Baba bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı.
Evet kızım.
Baba, Cumhuriyet nasıl kuruldu?
Kızım, savaşlar kazanaraktan kuruldu.
Gençler, Allah rızası için.
Ya bir yürü git işine kardeşim. Ne istiyor lan bu?
Yok mu lan bozuk paranız falan cebinize verelim.
Gönlünüzden ne koparsa. Ayrıca bugün çok özel bir gün.
Ya abi dalga mı geçiyorsun sen bizimle ya? Alt tarafı pazar günü abi.
Ya çocuklar paranız varsa verin, çok dalga geçmeyelim.
Çocuklar, ben bu vatan için kolumu feda ettim. Bugün de Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün ümidim gençliktedir dediği gençler siz misiniz?
Haklısın abi.
Özür,
Özür dileriz.
Özür, dileriz.
Bugün
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
kutlu olsun.
Aydın, görüyor musun?
Neyi görüyorum ya?
Şu yerlere baksana.
Ee gördüm.
Ne ruhsuz bir adamsın. Görmüyor musun yerler ne kadar pis?
Görüyorum da ne yapayım, kalkıp temizleyeyim mi yani?
Oğlum bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı.
Evet biliyorum Murat. Karış karış toprağında bizim şehitlerin, gazilerin kanı varken şu gençlerin duyarsızlığına bakın. Yazık bu gençlere, yazık.
Bir insan düşünün doğup büyüyen ve sonra bu dünyadan göçüp giden. Ama bir devlet düşünün ilelebet yaşayan.
Nice yüzyıllara!